Kamp güzel. Ee, farklı şehirlerden başkanlarımızla tanışmak, diyaloğa girmek, en azından fikir alışverişinde bulunmak çok güzel.
Çok güzel bir e, birebir aile ortamı var. Yani biraz klasik olacak ama aile ortamı var gerçekten.
Kardeşlik pekiştirici bir kamp oluyor. Burada güzel vakit geçirdik, geçirmeye devam ediyoruz.
Bu e, aldığımız bilgileri heyecanımızla yeniden sahalara dökeceğiz inşallah.
Dün akşam ve bugün çok kıymetli büyüklerimizi dinleme fırsatı bulduk. Değişik aktiviteler var fakat biz Kızılay'a kan bağışında bulunduğumuz için şu anda bu aktivitelerden faydalanamıyoruz. İstirahat etmemiz gerekiyor. Bizleri burada bir araya getiren Cenab-ı Hakk'a da şükrediyorum.
E, yine çok verimli eğitimlerle, e, gerek eğlenceli, eğlenceli anlarıyla yine yani unutulmayacak bir kamp yaşamış olduk.
Kampa davet ettiler, Allah razı olsun başkanlarımız. Yani burası çok güzel bir ortam, ortam. Daha önce de gelmiştim. Yani birbirimizi görme fırsatı buluyoruz. Bu sene içerisinde pek fazla birlikte olamadık. Özlem giderdik, hasret giderdik.
Vallahi kampın ve kamp ortamının fazlası var, eksiği yok. Bu e, güzel programlanmış bir kamp. Türkiye'nin çeşitli yerlerinden gelmiş teşkilattaki arkadaşlarımızla, işte yeni teşkilata katılmış arkadaşlarımızla tanışma fırsatı bulduk.
Arkadaşlar kamp e, organize etmişler. Kampa geldik inşallah. Kampımız gayet güzel, verimli geçiyor.
Ee, güzel bir ortamda, samimi bir ortamda bir kamp gerçekleştiriyoruz.
Ankara'dan beraber geldik arkadaşlarımızla. Ee, burada tekrardan yeni döneme başlarken heyecanımızı tazelemek, önümüzdeki çalışmalar hakkında burada bilgi almak, başkanlarımızla fikirlerimizi istişare etmek ve ondan sonra da kendi planlama toplantımızı yaparak bütün hepsini hayata geçirmek üzere buradayız.
Güzel bir kamp geçiyor. Arkadaşlık, dostluk ortamı oluşacak birçok vesilelere sahibiz burada.
Eğitimler güzel ayarında, yani ne fazla ne az, iyi, güzel bir ayar.
Çok güzel oldu. Aslında benim ilk gelişim. Beğendim. Herkes çok eğleniyor. Herkes birbiriyle muhabbet ediyor.
E, Kampımız güzel geçti. E, Burada geleceğin kadrolarının yetiştiğini düşünüyorum. E, Bu noktada partimizin gençlik kolları, başkanlık divanına, Y M Y K üyelerine, bu kampta emeği geçen herkese çok teşekkür ederim.
iki bin otuz olimpiyatlarındaki muhteşem ekibi sizlerle tanıtacağız. Ee, şu an voleybolda inanılmaz derecede ustalar, muazzamlar, ekibi özel topladık. Şu an kampımızdalar, kendileriyle hemen konuşmuş olacağız. Hocam Samsun iki bin yirmi otuz olimpiyatlarına nasıl hazırlanıyorsunuz?
Böyle hazırlanıyoruz.
Abi zor oluyor mu?
Ya biraz zor ama idare ediyoruz Allah'a şükür.
Yani Çizgileri falan nasıl hesaplıyorsunuz?
ya. Bunlar hayal, hepimiz, hepsi beynimizde. Bunları düşünerek yapıyoruz. Sadece somut olarak değil, soyut olarak da oynuyoruz ayrıca biz bu oyunu. Kesinlikle dünya şampiyonuyuz. Kesinlikle.
Hocam ne kazıyoruz?
Hazine arıyoruz kardeş.
Başkanım sanki çıkacak bir şeyler uğraşıyoruz ama yüz kişinin yükü var şu an omzumda. yüz kişiyi doyurmam lazım.
Ses deneme bir iki. Heh.
Na, normal goy goy mu yapıyoruz yoksa yardırıyoruz mu?
Diyarbakır'dan geldik reis. Yolculuk biraz uzun sürdü. Aksilikler peş.
Kaç saat sürdü abi?
Abi otuz iki saat.
otuz iki saat yolculuk.
Evet. Kamp güzel gidiyor. Ee, biraz böyle umduğumu bulamadım diyebilirim.
Abi ne umdun, ne umdun, ne bulamadın? Burayı, bu, abi burayı burayı keseceğiz. Öyle bir şey, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok abi. Öyle bir şey olur mu ya? <laughs> Hocam.
Karadeniz çok hırçın ya. Denize gidecektik, gidemedik.
Ses geliyor mu? Açık mı?
Başkanım yemekler güzel. Biz zaten Bartın olarak yemek seçen bir insan değiliz. Ne konulursa önümüze yeriz. Bu kadar. Biz, bir sıkıntı yok bizim. Çay, çay eksik. Başkanım onu ben daha hiç yemedim. Burada da voleybol oynuyorlar. Bizi davet etmediler. Onun için de ayrıyeten kendilerine buradan kınıyorum.
Bir tek voleybol oynayabildik. Havuza girilmiyor, soğuk. Denize girilmiyor, dalgalı. Top oynayamıyorsun, her taraf bayır. Bir tek voleybol oynayabiliyoruz. Onda zaten sizi yendik. Bir daha da zevki kalmıyor yani. Başka bir rakip bulabiliyorsanız gelin yine oynayalım.
Bize iletilen programa göre daha akşam yemeği vakti başlamadan yemek bitmiş. Maalesef böyle bir üzüntüyle karşılaştık ama.
E, doymayana bir, e, bir defa daha veriyoruz.
Yemekler e, biraz porsiyonlar küçüktü ama idare eder. Çay az önce bitmişti. Bir bardak bile nasip olmadı diyebilirim. Geldiğimden beri içemedim maalesef.
Yedik elhamdülillah. Güzeldi, doyduk. Evet. Çay da güzel, sıcak. Evet, muhabbet de var.
Ee, yemekten kalktım. Az önce yemekte ilk defa bir şeyi deneyimledim. Bulgur pilavını patlıcanlı yapmışlardı. Yani bulgur pilavını çok severim ama patlıcanlı olması ayrı bir lezzet katmış.
Bak bu gezegende yaşamıyoruz şu an.
Tavuk sote var, patates evde yiyemiyoruz biz bunu. Telefonunu çıkarsana.
Niçin?
Bak öyle konuşuyor ama telefonuna bak.
Ne konu bakımından? Yemek bakımından mı başkanım? Objektif yaklaşmak gerekirse e, bugün dünden daha iyiydi başkanım.
Her gün bir adım daha ileriye gidiyoruz Allah'ın izniyle. Bugün dünden kötü olmayacak.
Bu kadar.
Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Gergin uykulardan, kör gecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık. Sonra düğüm düğüm bilmecelerden bir sabah gelecek kardan aydınlık.